Tirebolu Harşit Vadisi Çatalağaç köyünde ihalesiz verilen maden sahası doğayı ve halk sağlığını tehdit ediyor. Burası sıradan bir yer değil. İpek yolunun geçtiği, Haçlı Savaşları'nın yaşandığı tarihi bir bölge. Böyle bir alanda maden faaliyetlerinin yapılmasını kabul etmiyoruz. Proje dere yataklarımızı ve içme suyu kaynaklarımızı kirletiyor. Bölgede tarım ve hayvancılığı büyük ölçüde tahrip ediyor. Binlerce insanın geçim kaynağı olan fındık ve çay üretimi bu tahribatın doğrudan etkisi altında. Toprağımızın üstü altından daha değerli değil mi? İnsan hayatı bu kadar mı değersiz? Maden şirketleri kazanacak diye vatandaşın sağlığı, doğamız ve tarımımız feda edilemez. Konuyla ilgili yetkilileri göreve çağırıyor, sizleri de vatandaşlarımızın sesini duymaya davet ediyorum. Konunun yakından takipçisi olacağımı da buradan ifade ediyorum.